Gelen takım dördüncü olacak. Bakalım ne, ne çıkıyor? Ee, o Başakşehir mi ne? Trabzonspor. Dördüncü. Tamam. Olabilir. Hı? Bakalım üçüncü kim? Ne bu? Göztepe ne alaka? Bir daha yapalım çünkü bu kime düştü? Hı? Kasımpaşa. Üçüncü ne alaka? İki ile bir kaldı. Bakalım ikinci kim oluyor? Fener oluyormuş kesin.
Denizli.
Ne?
Denizli.
<laughs> Tekrar yapıyoruz. Bu ne? Bu kim? Ne düşen takımlar ya? İkinci bakalım ne? Hı?
Alanya.
Alanya. İkinci ne? Bakalım şampiyon kim? Kız oluyormuş.
Karagümrük.
Karagümrük. Ne alaka? <laughs> Ama şampiyon bu sene şampiyon kim olur, yorumlara yazın.